Yani gerçekten de son halka arzların gösterdiği performanstan sonra, son halka arzların ters duruma düşürmesinden sonra, son halka arzların bütün sözleri hak etmesinden sonra SPK'nın onayladığı 4 halka arzdan ne bekliyoruz ki? Yeni gelecek şirketlerden ne bekliyoruz ki? Yani şöyle bir bakıyoruz da kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak? Talepler giderek düşüyor. Hap bilgileri paylaşıyoruz, işte borç ödemesi var, ortak satışı var. Yani doğru düzgün ileriye dönük, yani diyoruz ki ya bu şirket güzel, bu şirketin sektörü güzel diyoruz ama bir türlü istenilen yerlere özellikle ilk işlem günlerinde gelemiyorlar. Biliyorsunuz 4 şirketin halka arzına onay vermişti SPK bu hafta. Gerçekten de çok şaşırtmıştı bizi de. Hap bilgileri paylaşmıştık. Seranit, Granit, Seramik. Kaç kişi katılacak? Kaç lot dağıtım olacak? Son halka arzlarımızda talep sayıları giderek düşüyordu. Görüyorduk hep beraber. 200 bin lira, 300 bin lira, 360 bin lira kadar düştü. Geldiğimiz noktada bu Seranit Granit'e, seramik sektörü ki son Kale Seramik'ten sonra o gerçekten kötü gidişattan sonra bu halka arza kaç kişi katılacak? 27, 28, 29 Ocak Pazartesi, Salı, Çarşamba günü. Yarından itibaren talep toplamaları başlayacak. 12 TL fiyattan 112 milyon lot bireysele dağıtılacakmış. 200 bin kişi katılırsa 562 lot 6744 TL lazım. Paraya bakar mısınız? Hani 3-4 hesaptan katılanlar nasıl bulacak bu parayı? Ki 200 bin kişi 200-300 bin arası bir katılım olacağını ben de düşünüyorum. Ve hatta bireyselin istediği kadar alabileceğini düşünüyorum ki çünkü son gelen halka arzlarda talepler hep bu yöndeydi. 250 bin katılıma 450 lot, 300 bin katılıma 375 lot, 4500 TL lazım. Ki bence en fazla 300 bin kişi katılır sanki. 350 bin katılıma 321 lot, 3852 TL, 400 bine 281 lot, 450 bine 250 lot ve 500 bin katılım olursa son halka arzlarımızdan özellikle kimdi hani Mopaş marketçilik 236 bin lot, 236 bin kişi katıldı. Akfen'e 261 bin kişi katıldı. Gülermak'a en fazla katılım sağlandı son halka arzlar içinde 595 bin kişi katılmıştı. Şimdi geldiğimiz noktada Seranit, Granit Serami'ye kaç kişi katılır? 500 bin kişi katılır mı? Pek sanmıyorum ama 2700 TL lazım. Biz katılacak mıyız? Evet, son halka arzlarımızda hep söylediğimiz gibi bundan sonra gelecek halka arzlara iyi bir şirket bile olsa 1000 TL'lik yedek akçemizden başka katılım yapmayı düşünmüyoruz. Sadece halka arzın içinde bulunmak için, sadece takibini sağlamak için halka arzlardan gelecek şu sıralar güzel gidişat olacağını pek sanmıyorum arkadaşlar. İnşallah olur. Biz de buradan paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.